Neresi olmuş ya? Ay. Ah. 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 Yerde neden deniz gibi bir şeyler var, dalga gibi? Ee, yer normal. Basayım mı? Galiba yerde lav var. Arkadaşlar yerde görünmez lav var. Dalgalar gibi. Haydi o zaman bu lavları geçmeye çalışalım. Lina'yı uyandırmam gerekli. Mutfağa gitmem ge- ay, mutfak diyorum. Lina'nın odasına gitmem gerekli. Arkadaşlarım ilk başta masaya ulaşıp masanın üstüne çıkmam gerekli. Of ya ben nasıl gideyim? Aa, Lina gelmiş arkadaşlar. Lina çabuk bas.
Çok zor geldim.
Bas bas bas. Gel geç. Bir dakika arkadaşlar.
Yardım Çok zor geldim.
Git git. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte hemen e, nereye gidelim? Anneme söylemeye gidelim. Belki bunun için annem bir iksir biliyordur.
O balkonda.
O yüzden balkona gideceğiz.
Buradan balkona gidelim.
Hayır, bence biraz daha uzatalım. Neden söyleyeyim mi? Oradan arkada... Hayır. Arkadaşlar bir dakika, nedenini de söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bu kapı bozulabiliyor arada bir. Ve bunun için yere basmak zorundayız. Ve annem şu an oturma odasına gitti ve oturma odasına gitmek zorundayız. Aa arkadaşlar. Annem galiba balkonda. Şşt, yok yok. Oturma odasında mı balkonda mı bilmiyorum. Şu an annemin nerede olduğunu bilmiyorum. İlk başta mutfağa giderim. Çünkü annem genellikle mutfağa gider.
Ay nasıl gideceğim? Şu oraya durağı bekle.
Arkadaşlar şu yere atlayacağım.
Yere atlama, yerde ne var?
He, yere değil. Koltuğun üstüne atlayacaktım da. Şimdi burada bir sürü sandalyeler var.
Şununla geçtim ben.
Ben şu başta kahverengi sandalyeye basacağım arkadaşlar. Sizce uygun mu? Bilmem, fazla geçme ablacığım.
Şu şuna geçmek istiyorum. Geçemiyorum bununla da.
Oturuyor.
Bir, benim elimi tutayım istersen sen. Sen de buraya gel. Biraz doğru olabilecek mi? Kapıyı tut. Kapıyı tut.
Arkadaşlar şu an böyleyiz. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Kapı da sallanıyor.
Ayağım buraya.
Arkadaşlar ben burada bu yerden indim. Şöyle yatağa atladım. İlk başta buraya atlamam gerekli. Hedefim burası.
Oraya atma, oraya atma kendini bak. Burada düşersin. Buraya gelmeye çalış, buraya gelmeye çalış. Bu bizi götürür bak. Bu sandalye bizi götürür mutfağa.
Ama orada sen varsın. İki kişi taşımıyor. Ah! Arkadaşlar bastım. Şu an başardım.
Ben hemen
Şimdi arkadaşlar yerdeki şeyleri almam gerekli. Onlar biraz yanıyor ama böyle yere koyacağım ve basacağım.
gidiyorum. Bay bay. Ben gidiyorum.
Beslenme çantama basmak zorundayım.
Ben gidiyorum.
Bay bay.
Arkadaşlar bana bakın bir kapıdan dışarı çıktım. Dur dur.
Arkadaşlar şimdi acilen başka bir yardımcı bulmam gerekli. Tek bir tane beslenme çantasıyla yapamam çünkü. Daha değişik aletler bulmam gerekli benim arkadaşlarım.
Ben de buraya geçtim şimdi. Ay.
Arkadaşlarım beni şu pembe şey kurtarır.
Ay çok zor oldu.
Arkadaşlar
Senin için kovayı getirdim. Al şunu yakala.
ah, hayır istemiyorum. Keşke atmasaydım. Ayakkabılık arkadaşlar, ayakkabılık. Ayakkabılıkla ben arada bir Barbie'lerle oynuyorum. Şöyle yere attım. Şimdi buna basıyorum.
Arkadaşlar.
Görünmez lavlara değim, değme, değmemeye çalışacağım. Ah, şöyle düşüyordum.
Arkadaşlar bay bay.
Şimdi işte arkamdaki şeyi alıyorum. Önüme atıyorum. Onu arkama koyuyorum.
Ben gittim.
Arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Bakarsın, bakar mısınız? Arkadaşlar artık burayı buradan geçmek istiyorum. İlk başta masanın üstüne çıkacağım. Neden neden derseniz arkadaşlar. Çünkü artık benim basmaktan çok yoruldu ayaklarım. Ve artık bir yerlerden atlamak, geçmek istiyor.
Ben balkondayım.
Ah! Arkadaşlar çantanın üstüne düştüm. Şu an ayaklarımı gösterebilir miyim?
Arkadaşlar ben balkondayım. Annem yok.
Tamam arkadaş. Olsun. Biz bütün evleri evi gezeceğiz annemi bulmak için. Annemi uyandıracağız arkadaşlar. Annem yatak odasında uyanır da arada bir gezinebilir arkadaşlar. Şöyle oturdum. Şimdi nasıl ineceğim hiçbir şekilde bilmiyorum.
Ben yine buraya geldim.
Lina ciddi bir iş yapıyoruz. O zaman arkadaşlar madem annem balkonda ama ben gideceğim.
Anne balkonda değil.
Ve Lina sen oyunu biraz daha zora arkadaşlar oyun biraz daha eğlenceli olmasın için zora zor daha iyi, daha zor yapmalıyız. Hep onunla gezinme. Böyle arkadaşlar şu an ben normal yürüyorum. Çünkü arkadaşlar burası olmaz. Ve arkadaşlar buradan geçmiyor.
Nereye? Benim benim zor geçti halıya.
Eh, geçti.
Halıyı nasıl geçti?
Işığımı kapatayım. Şöyle.
Dur dur. Nereye gideceğiz şimdiki efendim?
Ah, halı var, geçmiyor. Arkadaşlar şu an geçtirmeye çalışıyorum. Ben de biraz balkonu gezeceğim. Şimdi balkonda olabilir.
Ben de Geleceğim.
Ve arkadaşlar anneme not bırakmak için e, anneme diyeceğim ki annem eğer ki bir odaya geleceksen, mesela bu odaya geldik ya arkadaşlar. Anneme şöyle diyeceğim. Anne eğer ki buraya geldiysen e, not bırakacağım. Anne eğer ki buraya geldiysem e, Tuğsem diye bağır diyeceğim. Ben, biz de arkadaşlar annemi bulmuş olacağız. Ve arkadaşlar annem lavları giderebiliyor çünkü arkadaşlar. Annem ocaktaki lavları da giderebiliyor bildiği için bu lavları da. Şu an arkadaşlar burası lav olmamış. Çünkü sonuçta arkadaşlar burası yüksek. Şimdi arkadaşlar buradan sandalyeye bineceğim. Şöyle bindim arkadaşlar. Sonra masanın üstüne çıkmak zorundayım. İnşallah beni taşır. Yok taşımaz arkadaşlar bu masa. O yüzden başka bir yol bulmalıyım. Şu arkadaşlar şu sandalyeyi yakınlaştırmak istiyorum.
Aa, ben zor zor buraya geldim.
Ah.
Buraya basabiliyor muyuz şuraya?
Ah. Basabiliyorsun.
Ve sonra hadi ben şunu çekeceğim. Ay, daha zor olacağım. Ay, geldim.
Arkadaşlar ben hala gelemedim.
Gel buraya gel.
Ve annem burada yok. Aslında gelmeye gerek yok ama. Heh, arkadaşlar yere mindere attım. Ve buraya ulaştım. Şimdi kırmızı yere geliyorum. Ve arkadaşlar annem balkonda yok. Belki buralarda saklanmış olabilir. Annem aslında saklanmaz da yine de bakayım. Ah, geçtim arkadaşlar. Şu kırmızı yerden yeşil yere geçtim.
Şimdi ben geçeceğim.
Çok zorlu Lina. Arkadaş,
Ay ittirdim azıcık şuradan.
arkadaşlar Lina oraya gücünü verdi ve ittirebildi. Şu an arkadaşlar ben bakıyorum. Odamda yok annem. E, burada da yok. Saklanmış olamaz yani. Ama ben...
Hadi gel bakayım. Dünyası ben de kalır mı? Elimi tutsana.
Ay, Lina buraya gelmen gerek yok. Zaten zor gelirsin. Şimdi sen o sandalyenin üstüne bin.
Ben bilmiyorum.
O yardımcılarımızı taşıyacağız arkadaşlar elimizde. Şöyle.
Ben şuraya bastım.
Ve geldim.
Sen, sen şu sandalye bas.
Şimdi sandalyenin üstüne basıyorum.
Şu minderi indir. Şu minderi indir.
Şimdi o minderi aşağı indir. Tüh.
Ay, gitti.
Yanlış yere isabetlendi ve ben geldim arkadaşlar. Minder olmadığına rağmen böyle hemen buradan atladım.
Bir çantamı
Şimdi şurada bir basamak var. Basamağa bindim arkadaşlar.
al.
Şöyle. Ama annem bize kızabilir Lina.
Şu arkadaşlar kaydıra kaydıra gideceğim. Ya da başka bir yol bulmam gerekli. Ben bunlarla gitmeyeceğim arkadaşlar.
Ben,
Daha başka bir yol bulmak istiyorum.
ben gidiyorum.
Çünkü arkadaşlar bura, burası bunun, buranın minderi. Annem kızabilir. Şimdi arkadaşlar buradaki sandalyeye atlamak istiyorum. Şöyle nasıl atlayacağımı hala bilmiyorum. Şöyle uçlara girdim. Oldu mu?
Ben seni tutuyorum artık.
Düşeceğim. <gasps> Düşüyordum cidden. Ayaklarım yanıyordu.
Halıya basma şansımız var mı?
<laughs> Geçtim arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Kapı kapı olduğuna rağmen şuradan buraya atladım, geçtim. Kapı olduğuna rağmen. Şu an nasıl geçtiğimi de bilmiyorum.
Sen masaya bas geç.
Ee, arkadaşlar buradaki masaya basmak zorundayım. İnşallah taşır taşır.
O taşır herkese.
Çünkü arkadaşlar ben buna eskiden de basıyordum.
Sandalye bas.
O yüzden rahatlıkla bastım. <sighs> Yine ışığı aç.
Şu açtım.
Arkadaşlar buranın ışığı biraz değişik. Buraya oturdum arkadaşlar ve nasıl gideceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum. Yine benim yardımcılarımı aldım. O yüzden arkadaşlar başka bir yol bulmam gerekli.
Ben bir, bir yol biliyorum sen odanda.
Kapının kenarlarından gideceğim. Artık şuraya basacağım. Yapacak bir şey yok. Nasıl gideceğim? Sandalyeyi hemen çekeyim. Şöyle masa yardımıyla az önceki Lina'nın yaptığı gibi yapıyorum. İttiriyorum ve masayı.
Yardımcılarını al.
Şu ayaklarımı da şuradan yardım ediyorum.
Burada alabilirsin yardımcılarını. Çünkü ben bir tane yol buldum, sandalyeyle gideceğim mecburen. Mecburen.
Verme şey.
Nasıl gideceğim?
Arkadaşlar Lina nasıl geçti derseniz arkadaşlar. İlk başta bunlarla geçti, ayaklarımdakilerle. İki saattir bunu arıyoruz. Lina bana atıyor, olmuyor. Bir türlü almaya çalışıyoruz. Yani zor zor gittik. Şu an Lina'nın nerede olduğunu e, söyleyeyim arkadaşlar. Şurada. Ve şu ayağımdaki şey de koptu. Anne kilerde misin? Şöyle hemen uzanıyorum arkadaşlar. Şu yeşil kovayın üstüne basıyorum kovanın. Anne orada mısın? Değil arkadaşlar.
Geçtim geçtim.
Yok, ses verildi.
Daha zor geçtim.
Ama arkadaşlar diğer odalardan bizi de bulamaz.
Nasıl?
Ah! Arkadaşlar Lina çok zor geldi gitti falan.
Dur şu kovayı al, belki yardımcı.
Ya kovayla falan bir şeyler yaptık. Odamda yok arkadaşlar, bakın. Yok yani. Oturma odasında da kimse yok arkadaşlar. Orada babam var. Arkadaşlar bu Lina'nın odasında da yok. Banyoda da yok. Arkadaşlar yatak odasında olsaydı anlardık. Annem nerede? Of arkadaşlar. Her yerde not bırakacaktık ama bırakmadık. Yok arkadaşlar biraz saçma olurdu diye düşündüm sonradan.
Arkadaşlar aynı sesi duyuyor musunuz? Arkadaşlar e, annem arkadaşlar bir dakika bir daha dinleyeyim. Arkadaşlar annem dedi ki ben Tusem'in odasındayım ama biz oraya baktık arkadaşlar. Bir daha bakalım. Evet bir daha bakacağız. Benim odama gireceğiz.
Beni gezdir onunla.
Oraya saklanmış arkadaşlar. Bütün lavları da annem başarmış. Ve arkadaşlar ipuçlarıyla lavları bitireceğiz.
Ya.
Ya şu an arkadaşlar yardımcılarıma basıyorum.
Şu an ben de gideceğim seninle birlikte.
Bakar mısın arkadaşlar ya?
<laughs> Seninle birlikte gideceğim.
Bakın.
<laughs>
Arkadaşlar burada galiba Lina lav oyununu oynamıyor.
Oynuyorum.
Orada bir yere basıp basıyor çünkü.
Neden söyleyeyim?
Neden?
Çünkü arkadaşlar şey basmamız gereken bir bu şey var mı?
Ben bas. Mama.
Ya neden bunu
Arkadaşlar şu an böyleyim. Zıplaya zıplaya gideceğim. Bir tane yedim. Ya Lina ya. Çok kötü. Ve çok zor arkadaşlar. Odamın neresi? Kapının arkasına bakacağım, yok.
<laughs> Ben zar zor buraya geldim.
Arkadaşlar ya. Tamam, tamam geldik. Şu masanın üstüne bırakıyorum.
Ah.
Şu an masanın üstündeyim. Ve yerde görünmez lavlar var. Çok korkunç. İlk başta uyandığımda arkadaşlar böyle yerde sanki böyle ne bileyim şeyler varmış gibi geldi bana. Hmm.
Arkadaşlar şu an Tusem'in yanındayım.
Böyle dalgalar. O yüzden basmadım. Zaten anladım. Tamam anladık, buradasın.
Hmm. Ben şimdi
Şimdi arkadaşlar burada turuncu sandalye var. Ondan destek alacağım. İlk başta onu getirmek.
Ben hep bunu kullanıyorum yüzden.
Ah.
Hadi gel sen de al.
Çantaları nasıl, ne yapacağım?
Hadi geçin, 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 geçin.
Çantaları yere atmam gerekli.
Bizim çantalar gitti.
İnşallah beni taşır. Arkadaşlar şu an inşallah beni taşır diye düşünüyorum.
Bizim çantalar gitti vallahi yardımcılarımız.
Evet taşıyor arkadaşlar. Şu an basıyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla video kapattım. Şu an dolabın kenarlarındayım. Sandalyeyle buraya kadar geldim. Sonra Oh, geldim. Çok zor oldu arkadaşlar. Benim burada böyle bunun gibi dolabın kenarları var. Şu, şunun gibi. O yüzden arkadaşlar biraz kolay oldu. Arkadaşlar ve ben buraya geldim. Zina hala orada. <laughs> Ben şuraya oturuyorum. Ve şu görünmez de annem dolabın içinde değil. Ya burada değil, baktım.
Mutfakta, mutfakta.
Bilseydim arkadaşlar hazırlardım yani sandalye mandalye geçmek için yani. Annemin sesi değil, evet. Yanlış bir ses. Neyse. Arkadaşlar. Telefon bir dakika. Şöyle hemen biniyorum sandalyenin üstüne. Şu an halimi göstermek istiyorum. Böyle. Ve hemen şuraya atlayacağım.
Aha. Kamera arkası.
Kamera arkası şu an değil ve gerçek. Arkadaşlar bunların hepsi gerçek. Yani yalan değil şu an. Yoksa arkadaşlar
Ama yalan.
arkadaşlar şu an <laughs> bulamadım hiçbir yerde.
Eh.
Şu an şeyimin üstündeyim, yatağımın. Ve arkadaşlar eğer ki diyorsunuz, diyorsanız ki Tuğsem abla ya da Tuğsem kardeşim e, bu, bu yerde lav gerçek mi diyorsanız ya da görünmez mi? Bunlar hiçbiri gerçek değil arkadaşlar. Ama biz sabahtan beri gerçekten yere basmıyoruz. Ve çok uğraştık arkadaşlar. Akşama yakın saat olacak birazdan. Ve annemi bulmam gerekli. Delireceğim arkadaş. Odamda kapının arkasına baktım, hiçbir yerde yok. Yatağımın arkasında mı acaba? Şöyle yine sarı, kır, ay Allah'ım, turuncu sandalyeme basıyorum. Görüyor musunuz? Görüyor, görmüyorsunuz şuraya. Bastım. Evet, bastım. Ay yine de hala sabahtan beri burada oturuyor. Hmm. Ay. Arkadaşlar bir dakika. Burada garip bir şeyler var. Şu kenara bastım arkadaşlar. Şöyle kenarlarına bastım yatağıma. Arkadaşlar burada bir telefon var. Bir de bir kağıt var arkadaşlar. Şöyle eğilip alacağım kamerayla. Bir dakika. Arkadaşlar şunu şuraya bırakacağım arkadaşlar. Görmüyorsunuz biliyorum beni. Ah, ar, ar, arkadaşlar hemen yazıyı okuyorum ilk başta. Ben şu an evde yokum. Şu okuyorum arkadaşlar yazıyı. Şu okuyorum. Ben şu an evde yokum. Ve ben e, bir arkadaşımdayım. Ve bunların hepsi yalandı.
Ya boşu boşuna yapmış.
Bir dakika. Şu an gerçek dalga değil de arkadaşlar ama ben bir dakika. Bu bir de arkadaş telefon var. Telefona bakayım bir dakika. Şu an arkadaşlar babamın telefonu galiba. Küçük telefonum. O yüzden göstermeyeyim.
Şu telefonda se- ya arkadaşlar telefonda sesli mesaj. Annemin bütün söyledikleri bir sesli mesajmış. Tüh. Hani arkadaşlar annem bir şeyler dedi dedim ya, o bir sesli mesajmış telefonda. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bütün sır böyleymiş. Ah bulduk arkadaşlar annemi de. Bu kadardı videomuz. Arkadaşlar artık yere basabiliriz ve videom bitti. Ve son kez bir şey söylemek istiyorum arkadaşlarım. Ee, annem gerçekte arkadaşlar gerçeği anlatıyorum. Annem e, bir ilk başta dedi ki bana yatmadan önce, kızım senin için e, sabah olunca yerde lav var oynayacağız dedi. Ben de hemen kamerayla birlikte yattım. Kamerayı açtım gibi oyuna başladık biz Lina, Lina ile birlikte. E, sonra arkadaşlar e, ama aslında arkadaşlar ne bileyim öyle yaptık arkadaşlar. Niye diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Sonra annem saklamış, benim de haberim yok. Sesli mesajı da açmış. Galiba alarmla mı ne açmış ben de bilmiyorum, soracağım şimdi. Ah bakalım yerdeki şeyler geçmiş mi? Geçmiş. Basa. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.